Meme kanseri taraması henüz hastalığa dair bir bulgu yokken memelerin hastalık açısından kontrol edilmesidir. Meme kanseri taraması için ultrasonografi tek başına yeterli değildir. Ultrasonografi çok değerli bir inceleme yöntemi. Bize çok önemli bilgiler veriyor ama mamografinin yerini alamaz. Mamografi radyasyon içerir ama vücuda ya da meme dokusuna zarar verecek dozda değil. Çok düşük dozda radyasyona maruz kalırsınız. Mamografi meme dokusu sıkıştırılarak yapılır ama bu sıkıştırma memedeki hücreleri patlatmaz, kistleri patlatmaz, meme dokusuna zarar vermez ve memenin üstünden tır geçmiş etkisi yapmaz. Mamografi bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri rutin olarak meme kanseri taramasında kullanılıyor. Aslında gerçekte daha eski bir yöntem ama rutin bu amaçla kullanmamız bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren. Yani altmış yıldan uzun süredir uyguladığımız bir tetkik. Bugün dünyada yaygın olarak kullanılıyor ve dünyada her yıl yaklaşık kırk milyon kadına mamografi yapılıyor. Artık mamografi neye neden olur ve neye neden olmaz gayet iyi biliyoruz. Mamografi vücudunuza ya da meme dokunuza zarar vermez. Meme kanserinde erken tanı sağlar ve kanserden ölümleri azaltır.